Deprem hepimizin korkulu rüyası.
Hı hı.
Gerçekten İstanbul'u bir yıkım bekliyor mu?
Ben İstanbul'u, bununla ilgili bir lafım var artık Nihan Urel klasiği oldu. Allah Türkiye'nin belasını vermeye karar verdiyse İstanbul depremi olur. İstanbul depremi ne demek? Türkiye'nin bitmesi demek. Türkiye'nin 100 sene geri gitmesi demek. Bahsettiğimiz anlamdaki İstanbul depremi öyle değil mi? Yani bir 50 sene falan da değil. Ben böyle bir deprem olacağını düşünmüyorum. Ama şunu düşünüyorum. Şimdi Plüton Kova burcunda ve Plüton Kova burcu seyahatinin Türkiye'ye etkisi var. 2043'e kadar Türkiye'nin yıkılıp, şantiye olarak yıkılıp, inşaat olarak yıkılıp binaların yeniden yapılması gerek. Yeniden yapılacak. Bu kesin bilgi. Şimdi bu yeniden yıkıp yapılma ya insan eliyle, hani bu çürük. Depremde biz neyi yaşadık? Türkiye'nin 85 yıllık çürümüşlüğünün bedelini ödedik depremde. Bu hükümetin, bundan önceki hükümetin 20 hepsinin hatası. 85 yıllık ülkenin çürümüşlüğünün bedelini binlerce can, ölenler ve kalanlar ödedi. Şimdi 2043'e kadar Türkiye yıkılıp yeniden %100 yapılacak. Eğer bu kentsel dönüşüm eliyle olmazsa yine bir depremle olur.